Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisini analiz edeceğim. İki takım da lige oldukça iyi başladı. Fenerbahçe sadece Göztepe deplasmanında takıldı. Galatasaray ise hiç takılmadı. Galatasaray'ın ilk üç maçından ziyade son iki maçı daha çok güven verdi taraftara ve son iki maçıyla değerlendirmek daha doğru olur. Young Boys maçını, Beşiktaş maçını ve ligin ilk üç haftasındaki Adana Demirspor beş bir yense de düşük performansını atlatmış. Geçen seneye hatta yirmi iki yirmi üçe dönmüş bir Galatasaray görüyoruz. Antep ve Rize'nin seviyeleri belli, doğru, bu tip yorumlar haksız değil ama Hatay'ı da unutmamak lazım. Hatayspor da oldukça kötü bir takımken Galatasaray epey zorluk çıkarmıştı o maçta. Galatasaray son dakika golüyle mağlup etmeyi başarmıştı Hatayspor'u. O açıdan son iki maçın ciddiye alınması gereken maçlar olduğunu düşünüyorum analiz ederken. Fenerbahçe açısındansa Mourinho da sezona iyi bir giriş yaptı. O da iyi başladı. Ama iki sıfırdan verilen bir Göztepe maçı var ve son Kasımpaşa maçında da açıkçası bazı sinyaller çok olumlu değildi. İki takımın muhtemel on birlerini verelim ve daha sonra iki takım bu sezon nasıl oynuyor, sahaya nasıl yerleşiyor onu analiz edelim. Galatasaray'da kalede Fernando Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, parantez Jelert ama ben Kaan'ı bekliyorum. Savunma ikilisinde Davinson Abdülkerim bozulmaz, çok iyi gidiyorlar ve Galatasaray'ın oyununun en az bir yüzde otuz yüzde kırkı da bu savunma yapısından kaynaklanıyor. Davinson'un çok ciddi bir ağırlığı var. Davinson'la oynayan Abdülkerim de öne çıkmalarda ve takımı öne itmede oldukça yükseldi performans. Sezonun ilk başındaki Abdülkerim'den uzak gözüküyor. Sol bekte Jakobs, orta sahada Lucas Torreira, Sara, önlerinde Mertens, sağda Barış, Santrfor'da Osimhen, sol kanatta ise ben Yunus'u bekliyorum ama Sallai yazanlar da var. Açıkçası bu zaten hocanın ikilemi. Ona ileride değineceğim. Geçelim Fenerbahçe'nin on birine. Kalede Livakovic, sağ bekte Osayi sakat, o nedenle Mert Müldür'ü bekliyorum. Savunma ikilisinde Becao Çağlar olacaktır bence. Djiku yazanlar da var ama Kasımpaşa maçını bozmayacaktır hoca bence. Sol bekte Oosterwolde, önlerinde İsmail, sol iç Fred, biraz daha on numara Szymański, sağ kanat Dušan Tadic, sol kanat Maximin ve Santrfor'da da En-Nesyri parantez Edin Dzeko diyelim. Tabi Mourinho açısından önemli olan da En-Nesyri, Dzeko ve sol kanattaki Maximin tercih olacak. Ona da detaylı analizde değinirim. Şimdi iki takımın saha içerisindeki yayılımına bakalım. Yani bütün muhtemel on birleri, maç on birlerini falan böyle görüyoruz. Ama hiçbir takım öyle verilen on bir gibi oynamıyor. Galatasaray mesela böyle bir dörtlü ile oynamıyor. Kaan sağ çizgiye basmıyor. Nasıl oynuyor? Galatasaray aslında gizli bir üçlü oynuyor. Alanları nasıl paylaştığına bakalım. Kaan Ayhan içeriye giriyor ki Antep maçında topla buluştuğu yerlere bakalım. Rize maçında bakalım. Elbette ki ileriye çok çıktığı yer oluyor. Rakip boğulduğu zaman burada bekleyecek hali yok. Çıkıyor ama ağırlıklı görevi burada savunmayı üçlemek. Burada Galatasaray aslında biraz gizli bir üçlüye dönüyor. Davinson öne çıkıyor, Abdülkerim öne çıkıyor ve Galatasaray şöyle bir üçlüye dönüyor. Sol kanatta ise Jakobs bütün bir çizgiyi boydan boya kullanırken Yunus içeriye devriliyor. Hoca Antep maçı için sol kanatta, sol çizgide, sol bekte sol ayaklı bir oyuncu kullanmak istediğim için Berkan'ı oynattım demişti. Bu çok anlaşılır bir sebep çünkü Bütün çizgiyi verdiğiniz bir oyuncunun çizgi ayağını kullanması gerekiyor. Jakobs burada Galatasaray'ın aslında bir kanat beki gibi oynuyor. Elbette ki ilk maçta rakip geldiği zaman savunmaya falan dönüyor ama bu kanat bek de döner zaten. Onun da topla buluştuğu yerler genelde bu çizgi hattı oluyor. Yunus da içeriye merkeze devriliyor. Sara ve Torreira merkezi kapatırken Mertens forveti çiftliyor ve Rize maçında da gördük, Antep maçında da gördük. Bu savunma çizgisini de boydan boya kapatan bir Barış Alper Yılmaz var. Tabii ki Rize ve Antep ekseriyetle savunma yaptıkları, genelde Galatasaray rakibini boğduğu için biz Barış'ı hücumda daha çok gördük. Oyun içerisinde iç stopere dönüşen Kaan'ı bile hücumda daha çok gördük. Ama ciddi bir maçta Galatasaray'ın yerleşimi böyle olacak. Mertens biraz daha tabii ki forvet ve orta saha karışımı, bu geçen sezon olduğu gibi biraz daha bu hem burada hem de forveti çiftleyen oyuncu olarak ve yanında da Osimhen oynayacak. Galatasaray'ın sahaya yerleşimi aslında bir üçlü dizilimi üzerinden okunması gerekiyor. Galatasaray gerçekte sahaya yayıldığı zaman böyle oynuyor ki bunu ortalama pozisyonlardan vesaire görebiliriz. Mourinho'nun Fenerbahçe'si de böyle oynuyor. O nasıl yapıyor? Çağlar merkeze giriyor sol stoper, Becao sağ stoper oluyor. Oosterwolde sol bek oynamıyor, sol stopere dönüşüyor. Topla buluştuğu yerlere bakalım. Yine ilk yarıda Kasımpaşa'yı Fenerbahçe boğduğu zaman çizgiyi tabii ki kullandı ama ekseriyetle merkezi kapattı ve ortalama pozisyonda da Çağlar'ın hemen önünde gözüktü. İsmail ve Fred burayı çiftliyor, pivot oluyor. Szymański buradan Dušan Tadic de sağ kenardan forvete giriyor ve En-Nesyri veya Dzeko aslında gizli bir on numara gibi derine gelip işleri çözmeye, bağlantı yapmaya çalışıyor. Sağ kanat beke de Mert Müldür çıkıyor. Mert Müldür de bu çizgiyi boydan boya kullanan oyuncu olarak öne çıkıyor. Fenerbahçe'de aslında Galatasaray'ın oynadığı gibi saha içerisinde değişik bir gizli üçlüye dönüşüyor. Yani bizim maç başında gördüğümüz on birler, oradaki yerleşimler gerçekçi değil. Maç içerisinde neye dönüşüne bakmamız lazım takımların. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da oyunu kurarken, oyunu ele alırken biraz üçlü olarak düşünüyor. Bir bekine bütün çizgiyi veriyor. Galatasaray'da bu Jakobs, Fenerbahçe'de Mert Müldür. Bir bekini içeriye deviriyor. Fenerbahçe'de Oosterwolde, Galatasaray'da Kaan Ayhan ve bir kanadını da bütün çizgiyi kullanmak için savunmada yaptırıyor. Bu Fenerbahçe'de Maximin ama yapmıyor. Galatasaray'da ise Barış Alper Yılmaz. Mourinho'nun aldığı riskte Maximin'i bütün çizgiyi savunacak şekilde bırakmak ki Jayden Oosterwolde'nin yaşadığı problemler buradan kaynaklandı. Kasımpaşa maçında hatırlayalım. Çağlar da bir iki defa kızdı ama o çok Oosterwolde'lik bir durum değil. Fenerbahçe'nin bugünkü sistemi Jayden Oosterwolde'ye problem yaratıyor. Hatta ben arkadaşlarımla konuştuğum zaman Fenerbahçeli arkadaşlarıma söylediğim şey, yani Ferdi Kadıoğlu'nun bu sene gitmesi onun için en hayırlı olan şey oldu dedim. Çünkü Maximin'le oynamak, Saint-Maximin'le oynamak belli külfetleri size getiriyor. Evet, Maximin e, topu ayağına aldığı zaman yetenekli bir oyuncu. Geçen hafta attığı gol gibi enteresan goller atabiliyor. Çok adam eksiltme yeteneğine sahip vesaire vesaire. Maximin'i anlatmayalım. Ama Maximin top kaybetme olasılığı yüksek. Takım oyunundan biraz bağımsız oynayabilen bir oyuncu.
Bu nedenle de geçen hafta Mustafa Denizli çok güzel söylemişti. Dedi ki evet Maximin rakip takımı yorar ama kendi takımını da yorar. Onu es geçiyoruz dedi. Doğru. Toplu oyununa topun kıymetini bilmemek sizin takımınızı da yorar. Fenerbahçe için İrfan Can Tadiç ikilisi mesela bence çok daha isabetli bir ikiliydi. Ama Mourinho Maximin'le risk almayı tercih ediyor. Bakalım bu maçta da tercih edecek mi? Eğer bu maçta da orada Maximin'i kullanırsa bütün bu çizgiyi savunması gereken oyuncu Maximin olacak. Galatasaray'da ise Barış olacak. Aslında eşleşme biraz Barış Oosterwolde'den Barış Maximin'e kayıyor. Ve bence maçın düellosu da burada yaşanacak. Barış Alper Yılmaz geriye gitmede de ön alana gitmede de şu an Maximin'den daha enerjik ve daha çalışkan bir oyuncu. O nedenle Maximin'e bir üstünlük kurması ve Fenerbahçe burada bir tehlike yaratması mümkün. Bu onun bazı hücum aksiyonlarından geriye gitmesine neden olabilir. Bu da epey anlaşılır bir durum. Ama savunmada da Maximin'i durdurmak demek Fenerbahçe açısından hücumun yüzde ellisini kırpmak demek. Mourinho Fenerbahçe'sinden bahsediyorum. Bir de tabii şuraya gelmek lazım. Eğer Mourinho En-Nesyri ve Maximin'le başlayacaksa bu ben topa çok hakim olmayacağım, top bende olmayacak demek. Hem En-Nesyri hem Maximin topla ilişkileri alternatiflerine nazaran daha düşük oyuncular. Kim alternatifleri? Maximin için Tadic veya İrfan Can diyebiliriz. Nesyri için de Dzeko diyebiliriz. Bu Dzeko da İrfan Can da topa hakim olma, toplu oyunda çok daha yüksek teknik kapasiteye sahip oyuncular. En-Nesyri ve Maximin ise daha kontratak oyuncuları, daha savunma arkasına koşu oyuncuları. Ben Mourinho'nun bu ikisini tercih edeceğini, yani hem Nesyri'yi hem Maximin'i sahaya sürüp topu Galatasaray'a bırakıp Galatasaray'ın oyun kurma problemlerine odaklanacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray geçtiğimiz senelerden çok daha iyi oyun kuruyor. Çünkü yerleşimi çok daha iyi yapıyor. Bunda Yunus Akgün'ün hakkını vermek lazım. İçeriye devrildiği zaman top hakimiyeti çok daha yukarıya çıkıyor ve Galatasaray'ın burada sol ayaklı merkeze delici paslar atabilen ve merkez oyunu güçlendiren bir oyuncusu oluyor. Yani Yunus Akgün'ü burada kullanmak demek Galatasaray'ın oyununu aslında birçok yerden değiştiriyor. Jakobs bu çizgiyi çok daha rahat kullanabiliyor. Yunus çünkü pozisyon almayı ve bekle pozisyon paylaşmayı epey iyi bilen bir oyuncu. Jakobs'un bu çizgiyi kullanmasının dışında içeriye ittiği için Sara ön tarafa daha rahat koşular yapabiliyor. Lucas Torreira'nın alanını kapatıyor. Yani merkezi daraltıyor. Enine merkezi daraltıyor ve Sara ve Torreira'nın performansını arttırıyor. Biz hep Davinson'un öne çıkışlarıyla Sara ve Torreira'nın performans artışını konuşuyoruz. Doğru. Kesinlikle Davinson Sanchez'in performansı bunu en az yüzde elli yüzde altmış arttırıyor ki bunu geçen senelerden beri söylüyorum. Ama enine daraltmak da önemli. Yunus Akgün buradan içeriye girdiği zaman Fenerbahçe'nin kullanabileceği alan epey daralacak ve Yunus'un içeriye girişiyle beraber Sara ve Torreira'nın daralttığı alanlarda Sara'nın tekniği, Torreira'nın ise enerjisi ön plana çıkacak. Maçın bir diğer düellosunu da söyleyelim Game Changer'a geçmeden. Osimhen'le Becao. Bence Mourinho direkt olarak Becao'yu Osimhen'le eşleştirip Çağlar'ı seken toplar için kullanıp sol stoperi Oosterwolde'yi de Mertens'le eşleştirecek. Tekrar söylüyorum, Oosterwolde Barış Alper Yılmaz eşleşmesi olmayacak bir şey. Bu pozisyonlara baktığımız zaman, yani maç başına baktığınız zaman eşleşiyor gibi gözüküyor ama pozisyon olarak böyle oynuyorlar.
O nedenle burada Becao Osimhen eşleşmesi de maçın çok önemli eşleşmelerinden biri olacak. Maçın sonucunda direkt etki edecek eşleşmelerden biri olacak. Tabii Bilyoner'le maçın game changer'ına geçelim. Ki game changer Osimhen. Çünkü Galatasaray'ın orada bitirici oyuncusuna, Osimhen'e çok ihtiyacı var. Hem preste Osimhen'in enerjisi hem de Galatasaray adına o yüksek toplarda final işlerinde bitirme işinde Osimhen'in payı büyük olacak. Nasıl bir katkı sağlayacağını Galatasaray'ın oyununa bu maçta daha iyi tecrübe edeceğiz. Daha iyi göreceğiz. Fenerbahçe adına da Saint-Maximin olacak tabii ki game changer. Bu game changer aslında maçın sadece olumlu tarafından etkileyen bir oyuncu olarak söylemiyorum. Yani Maximin'in yapabildikleri Fenerbahçe adına ne kadar avantaj olacaksa, eğer yapabilirse teoride söylüyorum, yapamadıkları da o kadar dezavantaj olacak. Yani eğer Maximin burada geriye gelemezse bu Fenerbahçe savunmasının bütün bu yarı alanı Barış Alper Yılmaz'a kalıyor eşleşmeden. Ha diyelim ki Oosterwolde çıktı oraya. Mertens boş kalıyor ve Fenerbahçe burada adam adama eşleşmelere kaldığı zaman sarkabilecek oyunculardan tehlike yaşar. Yani burada Galatasaray bunu ilk Kadıköy'de, Okan Buruk'un ilk Kadıköy deplasmanında yapmıştı. Fenerbahçe'nin bütün eşleşmelerini bozmuştu. Çünkü Fenerbahçe ön alana çıkarken eksik çıktı, eksik yakalandı ve arkada hep bir boş oyuncu Galatasaray'da kaldı. Galatasaray o maçta hiç bulmadığı kadar pozisyon bulmuştu. Yine öyle bir eşleşme problemi yaşatabilir Galatasaray eğer Maximin görevini yapamazsa. Belki de Mourinho bu maç özelinde şöyle bir şey yapacak. Sol kanada Kostic koyacak ve Kostic de o bütün çizgiyi savunma konusunda daha fazla şey vaat ediyor. Yani hücum anlamında Maximin'in vaat ettiklerinin belki yarısını vaat etmiyor ama o bütün çizgiyi savunma, bütün çizgiyi kapatma konusunda Maximin'in vaat ettiklerinden tabii ki daha fazlasını, daha garantisini vaat ediyor. Böyle bir hamle de Mourinho'dan gelirse beni çok şaşırtmaz. Kostic'le başlayıp Maximin'i belki kenarda tutup daha sonra Maximin'i oyuna dahil etmeyi düşünebilir. Bu da onun için çok mantıksız sayılan bir hamle olmaz. Maçın ikilemi tabii ki Galatasaray adına Yunus Akgün mü, Sallai mi? Şimdi oturduğumuz yerden bile çok zor olan bu kararı hoca olarak vermek ekstra zor. Yunus gibi oynattığınız iki maçta verdiğiniz bütün görevi yapmış. Hatta son maç sonrası hoca güzel de övdü Yunus'u. Böyle bir oyuncuyu kenara alıp Sallai'yi bu maçta sahaya atmak zor karar. Ama Sallai gibi bu maçları çok iyi oynayabilecek, Bundesliga'dan gelmiş ve sizin vereceğiniz görevi de yapabilecek, sizin vereceğiniz görevin üstüne sürprizler de yapabilecek bir oyuncuyu da kullanmak, fizik kalite olarak bir fark yaratmak da bir tercih. Bu tamamen hocanın tercihi. Ne yaparsa yapsın eleştirilecek aksi bir sonuçta veya olumlu bir sonuçta da övgüye mazhar olacak. Ama ama bunu maç öncesi tespit etmek, bunu maç öncesi karar vermek çok zor bir karar. Bu da bir zengin derdi. Galatasaray'ın e, pek çok zengin derdi var. Bu da zengin derdi. Performans veren iki maçtır asker olan oyuncunuz mu yoksa asker olmaya da meyilli yıldız bir oyuncunuz mu? Hocanın vereceği karar.
Ama her ne olursa olsun Sallai'nin oyuna sonradan gireceğini kestirmek güç değil. Oyuna sonradan girecektir. Ben Sallai'nin maçın jokerlerinden biri olabileceğini düşünüyorum. Oyuna girdikten sonra olumlu katkı vermesini de bekliyorum. Fenerbahçe'de Osayi yok dedik. Galatasaray'da ise Icardi ve Hakim Ziyech yok. Orta saha eşleşmelerine çok girmek istemiyorum. Zaten Fred, İsmail ve Szymański, Sara, Torreira ve Mertens eşleşmesi epey güçlü bir eşleşme olacak. Epey maçın kaderini belirleyecek eşleşme olacak ama orta sahanın bu maçların kaderini belirlediği zaten kesin. Ben biraz daha ufak tefek çok görünmeyen yerlere bakmaya çalıştım. Bu kanat beklerle eşleşme ve kanat beke çıkma meselesi bence maçın kaderini esas belirleyecek şey olacak. Bugün Galatasaray'ın Fenerbahçe deplasmanına gideceği maçı analiz ettim. Siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Varsa hype hakkınızda beklerim. Maç hakkındaki fikirlerinizi ve muhtemel on biri maçın Game Changer adaylarınızı da aşağıya yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.